Öncelikle sahamıza ve laboratuvarımıza hoş geldiniz. Ben Serkan Susuz, laboratuvar şefiyim. dokuz yıldır Anagold'da çalışıyorum. Şu an mevcut durumda olay sonrası çevre analizlerini gerçekleştiriyoruz. İlgili departmanlara raporluyoruz.
Sizden ricam iş güvenliği gözlüklerini takabilirsek içeride.
Bulunduğumuz alan ıslak kimya laboratuvarı. Burada çevre analizlerinin ön işlemlerini yapıyoruz. Bazı çevreden gelen numunelerle ilgili kimyasal reaksiyonlar yapılıyor ve daha sonra üst katta bulunan çevre laboratuvarı için daha homojen, steril bir ortam kurduğumuz cihaz analizleri, enstrümantal analizleri yapıyoruz. Laboratuvarımız Türk Akreditasyon Kurumu tarafından akredite bir laboratuvardır. iki bin on altı yılında akreditasyon hazırlıkları süreci başlamış olup iki bin on yedi yılında on üç parametreden akredite olmuştur. Her yıl düzenli olarak denetimlerimiz gerçekleştirilmekte. Son denetimimiz de yirmi gün önce yine TÜRKAK tarafından planlı bir şekilde gerçekleştirildi. Belge yenileme denetimi. Burada e, öncelikle olay öncesi de e, zaten laboratuvarımız toplamda altmış üç analize e, cevap verebiliyor. Bununla ilgili bütün metotlarımız uluslararası metot ve standartlara dayandırılmış. Validasyon ve geri kazanım çalışmaları yapılmıştır, doğruluk çalışmaları. E, bunlardan altmış üç analizden on bir parametre analizimiz çevre ve çevresel e, etkileri etkileyen unsurlarla alakalı analizler. Zaten olay sonrası e, gerek donanımlarımız gerek prosedür ve altyapımız e, hazır olduğu için hemen biz de analiz süreçlerine hızlı bir şekilde dahil olduk. İlk gün itibarıyla özellikle hem e, köylerden, sahamızın akan yerden solüsyon ve katı numuneler laboratuvarımıza ulaştı. Biz de e, uzman ekiplerimize, yetkinliklerimizle e, bunlara karşılık verdik. E, laboratuvarımız e, zaten e, burada bütün e, çevre standartlarının karşıladığı, bakanlığın yetkilendirilmiş olduğu bütün çevre laboratuvarlarıyla beraber eşdeğerde bizim de standartlarımız tam uyumludur. E, olaydan sonra belli bir süre sonra zaten Çevre Bakanlığı'nda bir mobil ekipmanı, mobil laboratuvarı e, laboratuvarımızın ön alanında konumlandırıldı. Aynı gün gelen numuneler hem biz analizlerine bakıyorduk hem e, bakanlık yetkilileri tarafından analizleri yapılıyor. Ayrıca bakanlığın yine belirlemiş olduğu e, dış bakanlık yetkili laboratuvarlarda analizler gerçekleştiriliyordu. Aslında bir çapraz e, sonuçların karşılaştırılması yapılıyordu. E, onun dışında e, söyleyeceğim E, şu an için e, mevcut durumda zaten olayın ikinci, üçüncü günü e, çevre köylerden su örnekleri de geldi. Ve rutin olarak haftalık onlara da devam ediyoruz tekrardan. İlgili departmana e, raporlama da yapıyoruz. Özellikle ağır metal ve siyanür türev analizleri yapılıyor. Günlük olarak e, sahaya beslenen ham sudan e, bu su dediğimiz bir numunenin musluk suları ve kullanım sularında da günlük olarak yine e, çevresel analizler gerçekleştiriliyor. E, bakanlığın yine İ Z B'ye tabi olduğu e, haftada şu an önceden her gün bakılıyordu. Şu an haftada iki yine e, on iki noktadan şu an numuneler tekrardan laboratuvarımıza geliyor. E, bizle birlikte hem e, dış laboratuvarlara tekrardan e, numunelerin analizleri devam ediyor. Bu şekilde mevcut durumda analizlerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. E, burada daha çok dediğim gibi ön analizleri yapıyoruz çevre laboratuvarı ile ilgili. E, e, numunelerin saflaştırılması veya distilasyon işlemleri yukarıda da yapıyoruz. Yukarıda e, hassas ağır metal baktığımız için e, bir odada orada e, I C P M S cihazımız var. Çok hassas elementler analiz yapıyoruz. Orada onları analizlerini gerçekleştiriyoruz. Üst kata çıkabilirsiniz. Burada renk analizi, alkalinite, kimyasal oksijen ihtiyacı ve toplam siyanür türevleriyle ilgili analizler gerçekleştiriliyor. Ee, U V cihazımızda e, distilasyon sonrası siyanür ve türevleri ve renk analizini okuyoruz. E, arkamızda gördüğünüz e, sınıf bir dediğimiz bu analizler için sınıf bir seviyede e, saf su üreten bir cihazımız. Yani sınıf bir dediğimiz hiç içerisinde bir metal ya da anyon grubu olmayan üretici suyumuz. Distilasyon cihazımız bu diğer alkalinite ve koyu analizlerini normal laboratuvar ekipmanlarıyla e, titrasyon metoduyla yine standarda dayalı olarak yapıyoruz. Sonuçları da raporluyoruz ilgili birimlere. Normalde bunun içinde bir plazma var. iki bin dereceye kadar yükseliyor. E, iyonla birlikte o sıvıdaki kütle olarak eşdeğer miligram olarak renk analizi.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür